Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Hileli Brawl Stars'tayız. Gördüğünüz gibi şu anda 36 karakter var. Evet arkadaşlar. Bunun linkini istiyorsanız ya da nasıl açıldığını merak ediyorsanız videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlara da yazabilirsiniz. Evet bak gördüğünüz gibi bütün kostümler var. Bütün karakterler çıktı. Sadece kupa yolu karakterleri yok. 290 kupadayım ben işte ama burada 50.000 gösteriyor gördüğünüz gibi. Bir maç atalım hemen bir kostümle. Mesela hangi kostümle oynayabiliriz? Bütün kostümler var zaten. Bütün kostümler var gördüğünüz gibi. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Linkini istiyorsanız abone olun lütfen. Abone ilerleyen abonelerde açıklayacağım zaten. O zaman ne zaten haritamız Asit Göllerinde. Brock oynayamıyoruz o şey. O zaman ne oynayalım, hemen bir maça girelim bakalım. Oynanabiliyorsa onu da söyleyeyim. Mısırcı Rico alalım. Gördüğünüz gibi Mısırcı Rico ile Asit Göllerine girdim şu anda. Evet arkadaşlar, abone olursanız bunun nasıl açıldığını size göstereceğim. Evet, gördüğünüz gibi bütün pinler de var. Şu anda karşımdaki gerçek bir rakip. Tamam, saldı herhalde. Aksesuar bastı. Olsun, tamam. Gördüğünüz gibi Mısırcı Rico ile oynayabiliyoruz. Yani bütün kostümler var. Sadece kupa yolundaki karakterler yok. Evet arkadaşlar, bunun linkini istiyorsanız lütfen abone olmayı unutmayın. Tamam. Mısırcı Rico bu şekildeydi. 8. olduk. Eksi kaç yiyoruz? Yani 0 kupa aldık. Daha kupamız düşük olduğu için. O zaman bir kostümle daha oynayalım bir karakterle. Gördüğünüz gibi El Primo mesela. Bütün kostümleri var yani. Pinlerin hepsi de var. Gördüğünüz gibi. Bütün pinleri var. Yani gördüğünüz gibi biliyorsunuz zaten. O zaman biz ne girelim? Bir El Rey Primo oynayak. Başka haritalara da girebiliyoruz gördüğünüz gibi. Böyle değişik hareket haritalar da var. Savaş topu oynayalım bakalım. Evet arkadaşlar, linkini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Gördünüz mü bak bu pini görmemişsinizdir. Yani bunlar gerçek oyuncular. Allah, ne oluyor? Yani bunlar bu oyunu oynayan oyuncular arkadaşlar. Hadi Mortis at ilk golü. Ama bütün kostümler var yani. Sadece kupa yolundaki karakterleri alamadım. Şöyle bir zıplayalım, bir şeyler yapalım. Tamam, güzel arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi yani. Merak ettiğiniz bir şey varsa diğer şeyleri de gösterebilirim. Mesela rozetleri merak ediyorsanız bütün rozetleri gösterebilirim. Başka merak ettiğiniz şey varsa onları da gösterebilirim.
Ya bunları yorumlara yazmayı unutmayın. Şöyle gitsek ilk golümüzü atarız. Tamam. Güzel. Brawl Pass'i göstereyim. Brawl Pass değişik biraz. Gördüğünüz gibi 110 kupa aldım. Yani Brawl Pass bu şekilde. Buradan kutu açıyorsunuz. Böyle maxlanıyor zaten. Böyle. Yani istediğiniz kadar altın çekebiliyorsunuz mesela. İstediğiniz kadar elmasınız var. 1 milyon tane falan. Elmas, altın, her şey sınırsız. Mesela Bibi'nin hangi kostümünü alalım? Kahraman Bibi ile oynayalım bir maçta. Yani bütün kostümler var. Bütün karakterleri çıkardım ben. Burada da kutudan çıkıyor karakterler. Keşke pinlerini alsaydık. Şöyle bir aksesuar basalım. Bir de 3. yıldız güçleri var. 3. yıldız güçlerini merak ediyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Şu ya ne çekiyorsun Surge ya? Gel buraya Crow. Hemen ulti at. Bizim adamlar ne yapıyor ya? Ya gördüğünüz gibi bu şekilde yani. Yüklenmesi de çok basit. Gel buraya gel. Hop o da gitti. Hadi Cin atarsın. Ah Cin sen gol atacaksın da biz izleyeceğiz. Niye vurmadı? Evet gördüğünüz gibi yani. Linkini istiyorsanız bir abonenizi alırım. Ne kadar abone o kadarı çabuk linkini söylerim. Bu videoyu falan paylaşın herkesle falan. Öyle. Bütün altın gümüş kostümler falan da var. Evet hadi ikinci golü de atalım bitsin hemen. Yani bu şekilde arkadaşlar hesap güzel. Yani oyun güzel. Yüklenmesi de çok basit. Tamam ben atarım dur. Dur dur. Squeak ne haber? Başka diğer şeylere bakalım rozet. Merak ettiğiniz karakter rozeti varsa bakın 110 kupa aldım. Bakalım. Neye bakalım? Squeak'a bakalım. Squeak'ta zaten hareketsiz, ona bakmaya gerek yok. Nani'ye bakalım. Nani'de gördüğünüz gibi bunlar var. Kalp, böyle destansı bunlar. Kızgın, sinirli, yine böyle like atan. Ondan sonra Jackie'ye bakalım. Jackie'de neler var? Jackie'de böyle normal. Frank'a bakalım. Frank da işte böyle. Şu şey, he. Bir yandan bir yandan geliyor.
Pem'de nasıl? Ha, Pem'de normal. Edgar'a bakalım. Edgar'da neler var? Ha, Edgar da aynı. Yani mesela girelim Sprout'a. Sprout'ta Astro Sprout var. Çok güzel. Leon'un bütün kostümler zaten bildiğiniz gibi. Dükkan bu şekilde zaten. Gördüğünüz gibi istediğiniz her şeyi yapabiliyorsunuz. Like ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hesap bu şekilde. Daha göstereceğim şeyler var tabii ki de. Mareşal Raf, Samuray Raf, her şey var. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bu videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.